Merhabalar arkadaşlar. Patlıcan musakka yapıyorum. Daha önceden iki tane kızarttım patlıcanları. Bu son aşaması. Kızarttıktan sonra kıymayı da yağda birazcık kavuracağım. Her aşamasını çekeceğim. Çok lezzetli oluyor. Ve çok pratik. Fazla vakit almıyor zaten. Her halini paylaşacağım. İki taneyle de olur. Üç taneyle de olur. Evde ne varsa patatesle de yapabilirsiniz. <clears throat> Arasına katarak. Ben öyle yapıyorum. Patlıcanım azsa bir patlıcan, bir patates kızartıp üstüne de kıyma koyunca çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Malzemelerimiz patlıcan, kıyma, soğan, biber, domates, baharatlar. Zaten kıymayı hazırladığım zaman sizlerle paylaşacağım tekrar. Biraz daha kızarsın. Çocuklar tam kızarmış seviyor da. Evet arkadaşlar, patlıcanlar hazır oldu. Şimdi kıymamızı koyduk. O da birazcık kavrulduktan sonra üzerine yağ, şey, soğanı, biberi, sarımsağı, baharatları koyacağım. Biraz daha ateşini açayım ben. Arkadaşlar en fazla inanın yarım saat bile sürmedi. İşlemin sürmesi, her şeyi yani çabucak oluyor. Arkadaşlar şimdi soğanımızı, biberimizi, sarımsağımızı koyup birazcık karıştırdıktan sonra baharatlarını da ekleyeceğim. Şimdi sen şöyle gel. Bir yandan da çaylar dökülmesin. Aslında bunu yaparken biraz ümitsiz oldum arkadaşlar. Şimdi neyi paylaşıyorum tam istediğim yorum yok. Abonem olmayınca biraz üzülüyorum. Kızım da söyledi, anne kimse izlemiyor ki. Ben ilk bunları yaptığımda ben de bilmiyordum. Tabii ki yıllar sonra iyice insan her şeyi öğreniyor. Size de tavsiye ederim. Yapa yapa her şeyi insan öğreniyor. Ben hem yapıyorum hem kızım da öğreniyor. Son olarak da baharatlarımızı tuz, karabiber, e, kekik. Ben naneyi sevmiyorum bunda. Kekik ve pul biberimizi koyup karıştıracağım. Biraz da salça koydum. Domates olmayınca salça koyuyorum ben. Evet, hazır oldu. Şimdi böyle yapıyorum.
Benim eşim çok biberli sevdiği için biberleri çok koydum. Sosunu da koyup fırına vereceğim. İnanın tadı güzel oluyor. Harika bir şey. Tavsiye ederim. Ki denemeyen yoktur mutlaka. Patlıcanları bayağı yakmışım. Çünkü benim çocuklarım öyle seviyor. iki su bardağı suya iki kaşık da salça koydum. Sıcak suyu ilave ettim. Şimdi fırına koyacağım. Arkadaşlar son olarak fırına koyuyorum. Fırında bir on beş yirmi dakika. Çünkü hepsini kızarttığım için en fazla yirmi beş dakika sürecek. Ondan sonra servis yapacağım. Ee, benimki çok sulu oldu. Çünkü eşim kuru sevmiyor. Pilavın yanında sulu istiyor. Evet, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma destek olun.